En büyük aklıma takılan şeylerden biri mesela ülkeniz savaş halindeyken tavrınız nasıl olacak? Yani İncil ne diyor? Düşmanlarınızı sevin. Böyle bir ilke var. Peki bu durum ülke konusuna geldiğinde tavrınız nasıl olacak? Değişecek mi?
Yani şimdi bu konuda şey olarak kutsal kitaba baktığımız zaman İsrail halkı böyle düşmanlarla yani birçok yerde savaştılar. Yani Tanrı'nın isteği konusunda hareket ederek de bunu yaptılar. Ama aynı zamanda on emirde diyor ki adam öldürmeyeceksin. Çünkü Tanrı hayatı verdi, Tanrı hayatı al- alabilir diyor. Yani orada baktığımız zaman İsrail halkı ülkelerine saldırı olduğu zaman ülkelerini savundular. Bu şekilde e, savaştılar. Belki yani çok sayıda insan da öldürdüler. Ama e, bakıyoruz ki Tanrı onlarla birlikteydi ve onları bereketliyorlardı. Bereketliyordu. Şimdi yeni ayete baktığımız zaman İsa da aynı şekilde diyor. Adam öldürmeyeceksin diyor. Komşunu kendin gibi seveceksin, düşmanlarını seveceksin diyor. Böyle bir durumda size saldırı olduğu zaman büyük ihtimal yani insanların yani tepkiye tepki verme gibi bir şeyimiz olduğu için muhtemelen ülkemizi gerekiyorsa, çünkü kanunlar var, yasalar var. Yasalar gereği ülkeyi yönetenler insanları askerlik görevi altında göreve alıyorlar değil mi? O zaman siz askersiniz, bir emir altındasınız ve ülkeyi savunmak için sizi gönderiyorlar. Yapacağınız başka bir şey yok. Savaşmıyorum diyemiyorsunuz. Böyle durumlarda yani yani savaşılabilir. Ülke savunması olarak savaşılabilir. Tanrı gerçekten adam öldürmeye karşı ama ülkemizi, ailemizi korumak için de bazen böyle şeyler olabiliyor. Bir de şeyi söylemek istiyorum ee, kardeşim. Savaşlar neden yapılır? Fark ediyorsanız bir ülkenin diğer ülkeden bir menfaati var, çıkarı var, kaynakları var ve o kaynaklara sahip olmak için o ülkeye saldırıyor değil mi? Zenginliklerini, kaynaklarını yağmalamak, almak. Yoksa niçin saldıracak? Ve o ülkeye saldırıyor ve onun e, o kaynaklarını kendi lehine çevirmek ve onları öldürmek, yok etmek isteği oluyor. Yani e, ülke savunması sanırım e, herhalde e, yani Tanrı'nın gözünde kötü bir şey olacak diye e, düşünmüyorum, bilmiyorum.
Ben İncil'de okuduğum kadarıyla bulunduğun yönetime bağlı kalacaksın diyor İncil.
Evet, evet, evet.
İktidara, yönetime bağlı kalacaksınız diyor. Yönetime bağlı kaldığımız için yönetim de bizim savaşmamızı istiyor. Asker olarak askeri alıyor ve cepheye gönderiyor. Ee, bu konuda Tanrı'nın sözü de böyle diyor yani. Çünkü yönetimi Tanrı kurdu diyor. Ülkelerin sınırlarını Tanrı belirledi diyor. Tanrı'dan olmayan bir yönetim yok diyor, değil mi? O zaman o yönetim ne diyorsa yönetime itaat et diyor orada sözde, değil mi? E, itaat etmek gerekiyor. Vergi hakkıysa vergi hakkını vereceksin, değil mi? E, itaatsa itaat edeceksin. Kanunlara uyacaksın. Sanırım savaşta bir kanun herhalde, değil mi? E, ülke yasalarında öyle görünüyor yani.
Yönetim karar veriyorsa evet.
Çünkü bir karar çıkarıyor, yasa çıkarıyorlar ve ülke savaşa karar veriyor. Yani bu açıda böyle bakıyorum. Ama Tanrı'nın sözünün söylediği şey şu. Bizim düşmanları sevmemizi istiyor. Yani onlarla savaşmamız onları sevmediğimiz anlamına gelmiyor. Kendimizi korumak, savunmak için yani bir şekilde yaşam mücadelesi verebiliyoruz. Sanırım bu da Tanrı'nın gözünde kötü olmasa gerek diye düşünüyorum.